Ya hadi bir şeyler yapalım. Yanıma gel, burada beraber düşünelim, gel. Bütün derdiniz bu işte sizin. Erkek hepiniz aynısınız. Barajlarımın kapağı açılsın. Tek derdim bu. Hemen sevişeyim değil mi?
Ya ne alakası var ya?
Başka hiçbir... Efendim amca. Tamam. Babam tırın altında kalmış. Neyse. Ne diyor? Ya gel bak şurada beraber düşünelim. Gel şuraya bir şey yapmayacağım ya.
Ne diyorsun?
Efendim teyze. Annem balkonun üçüncü katından düşmüş de boyundan aşağı tutmayacakmış bir de.
Çok geçmiş olsun. Nasıl olmuş?
Bunlar ne ateş ediyor? Gel bak gel, kafana kurşun geldi. Gel şuraya gel bir ya. Ne oluyor ya bunlar?
Sayın seyirciler, dünyaya göktaşı çarpmasına on beş dakika kaldı. Şimdi at yarışı sonuçlarını veriyorum.
on beş dakika kaldı, dünya yok mu olacak şimdi?
on beş dakika.
Ya var diye
Tamam dur ağlama. Bak şuraya bir gel, on beş dakikada neler yaparız. Ya bir gel şuraya sen. Gel bir şuraya. Tamam sen de bu kadar belli etme, yanlış anlayacak falan şimdi. Bak on dokuz, on dokuzuncu oldu, yine bana bakıyor. Ya belki tanışırsınız ya.